Bas, yeri kapat, geri aç. Aç şimdi. Yürü. Allah'ın seversen gülme ya, komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene, kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum ben. Valla veriyorum. Bırak, şunu da bir çalıştır, beni sinir etme şimdi ya. Allah Allah. Üç seferdir aynı bokuyorsun ya. Böyle, olunmaz ki ama böyle? Bir de bizden yavaş yavaş da i̇şte gaza basacaksın. Yak tamam. şunu! Kulağa çarpsın diyorum ya! <laughs> Allah Allah! Tamam bir dur ya. Bir şey ya, Kızdırma beni. Kız değil mi? Ben normalde öyle yiyordum. Kaz ver biraz. Bizim <laughs> şuna kaz dersen Allah'ını seversen ya! Kulağa çarpsın biliyorum ya! Yapma şunu ya! Önce bir boşal arabayı, bir ölüp fitesine çalışayım mı? Tamam, sağ ol. <laughs> Allah Allah. Ya böyle alay edeceksin. Bırak abi ben çalışsın. Alay etmiyorum. Kızıyorum ben de sana ya. Allah, <laughs> oh. Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. <laughs> Hayret bir şeysin ya. Abla desin <laughs> ki. Çocuk çocuklar Orada yavaş çocuklar dolu ya. <laughs> yavaş çıkar kızlar çıkar. Azlar çeker yani. Tamam çektim sakin. Bas şu kornaya. Kızım taşlar, taşlar. üstünden mi? gidiyorsun. Ben de gideceğim. Lanet ben. olsun niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan Sebebi geçiyor. Sebebi neydi ki? <laughs> Sola dön şuradan. <laughs> ya kornaya bas <laughs> amına kodum adamı git de git. Amca dur. Amca bir çekil. Ben onun için diyorum sana şu teneden ev yerine uzaktan. Durmaya kalkmayayım bilir. adam önüne atlasa panik gelse vurup ezip gideceksin. Nasıl basacaksın? <laughs> Sola dön yok, şuradan. Yok. Yavaşça. Sarı sonuna bak. Sarı sonuna bak. Uçtun adamın anasını siktir. <laughs> Abla dur dur, dur Korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyonda ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya anne ben, ben korkuyorum Ama kızım Dönüştüm biraz da. pratik yap ya. Direkt git direkt direkt. Abla korkunç oldu şimdiden gitsene. <laughs> ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah. Mi Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım senin ceyi Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım mı kurtar yavrum? <laughs> yavaş, yavaş. dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Kazdan ayağını çek. Panik git de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et öyle. <laughs> Korona'ya bas. millet uyar. <laughs> Bas bir daha, bas bir daha, hı, bas. Hı, tarbana, hı. Susan, ben şuraya ya canım. He Ayşe sen? şu mavi arabanın orada Bilmiyorum, ben ineyim. Tamam, Az sola git kızım. Arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Hı? Aferin dur. Tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi.